7 Ekim'den bu yana içimizdeki bazı Siyonistler tarafından Filistinliler topraklarını sattığı için bu durumdalar söylemleri çokça dile getiriliyor. Bu söylemin sebebini ve bununla aslında nasıl mücadele etmemiz gerektiğini açıklayabilir misiniz?
Aslında bunu sadece Siyonistler söylemiyor, bunu bütün toplum söylüyor. Şöyle söyleyelim, 1949'da bakın, 1948 Savaşı'nda Filistinlerin %60'ı yerlerinden oldular. İsrail kuruldu. 1949'da İsrail'i tanıyan ilk Müslüman ülkeyiz. Muhtemeldir ki bununla da bağlantılı olarak biz ne dedik hep? Yani bakın, Filistin konusunda hiçbir bilgisi olmayan halk bile bildiği tek şey Filistin'e dair Filistinler topraklarını sattı. Satmasaydı başlarına bu gelmezdi. Bu artık insanların beyinlerine gerçekten işlenmiş bir şey. Peki gerçek nedir? 1880'lerde kitlesel göçler başlıyor sınırlı düzeyde. 1917'ye kadar, yani İngiliz işgaline kadar Yahudilerin elde ettikleri Filistin toprağı sadece %2. Ardından İngilizler işgal ediyor ve İngiliz manda yönetimi kuruluyor. Toprak sistemi değişiyor, Siyonistlerle işbirliği yapıyor İngilizler, Yahudilerin toprak alımını kolaylaştırıyor vesaire. Buna rağmen 1947'de, yani BM Taksim Planı, iki devletli çözümü öneren BM Taksim Planı ilan edilmeden evvelki süreçte Filistin topraklarının sadece ve sadece %6,5'u Yahudilerin kontrolünde. Peki ne olacak? BM Taksim Planı'nda Filistin topraklarının %56'sı Yahudi devletine için belirlenecek ama orada hala Filistinler yaşıyor. Yani %50'lik toprak parçası. Peki ne olacak? Bu karar çıktıktan sonra Filistinlilerle Yahudiler arasında çatışmalar başlayacak. Ve akabinde İsrail bağımsızlığını ilan ettikten bir gün sonra Arap devletleri İsrail'e saldıracak ve bir savaş yaşanacak. Savaşın sonunda 1949'da İsrail Filistin topraklarının %78'ini ele geçirmiş olacak. Yani şöyle söyleyelim, 1,5 sene içinde %6,5'tan %78'e çıkartıyor. Nasıl çıkartıyor? Fiili, fiziki savaşla ve psikolojik savaşla bunu, iktisadi savaşla bunu gerçekleştirecek. Kan dökerek bunu gerçekleştirecek. Bakın, İsrail'in ele geçirdiği toprakların %70'den fazlasının kan dökerek veya psikolojik savaşla ele geçirildiğinin üstünü kapatmak için toprak sattı iddiası söyleniyor. Evet, toprak satan var mı? Tabii ki var. Tabii ki var. Ama en fazla toprak yani %2 olduğu söyleniyor. Yani taş çatlasıysa %2 kadarı parayla satılmıştır. Kalanı değil. Dolayısıyla İsrail'in etnik temizlik politikası, soykırımı vesaire bütün bunlar üzeri örtülmek için ve böyle bir etnik temizlikçi bir yönetimle neden ilişki kuruyoruz, neden onunla bir işbirliği yapıyoruz sorusunun bakın sorulmasını da engelleyen bir şey. Ne diyoruz? Çünkü Filistinliler topraklarını sattı diyoruz. Evet, her yönetimde para için bunları yapanlar vardır.
Ama para için olmayıp mecburen topraklarını vermek zorunda kalanlar da söz konusu. Ve Siyonistlere en büyük toprakları verenler de, satanlar da Lübnan'da kalan sınırlar çizildikten sonra Fransız mandası olan Lübnan'daki Hristiyan toprak ağalarından biri en büyük toprağı satanlardandır.